Yaklaşık 37 bin öğretmen an itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinde açıklanıyor ve salondaki
Sizlerin de gördüğü üzere ekranımızdan şu an gerçekleştiriliyor. Serpil Kabancıoğlu, Kahramanmaraş. İsimler sizlerin de gördüğü üzere ekrandan hızlı bir şekilde akıyor.
kişilerin hangi okullara atandığı, öğretmen adaylarının okulları da şu anda belli oluyor.
Fehmi Onur Kaya, Kars, Deniz Gölü Ortaokulu. Suna Davran, Ağrı, Yukarı Deredibi Ortaokulu.
Salondaki öğretmenler de heyecanla ekrandaki isimlerini görmeye çalışıyorlar.
Ayhan Var, Gaziantep Mustafa Necati Ortaokulu. Ekranlardan birer birer kayıyor. Burhan Akkaya, Gaziantep Islahiye, Fevzi Paşa Çok Programlı Anadolu Lisesi.
Ekrana yansıyan isimler teker teker
Zeynep Atal, birinci tercih
seslendiriliyor.
yerleşti.
Henüz salonda heyecan yaşayan kimse yok.
Özlem Yiğit, Ezgi Bilgin, Zonguldak Devlet.
Heyecanlı herkes nefeslerini tutarak ekrandaki
Evet, ekranımız hızlı kayıyor değerli misafirlerimiz. Olabildiğince okumaya gayret gösteriyoruz.
isimleri inceleyerek kendi isimlerini atandığı okulları görmeye çalışıyorlar.
Sayın Bakanımızı yerlerine uğurluyor. Teşekkür ediyoruz efendim. Aylin Güven, 20. tercih. Ayşegül Uyanık, Erzurum.
105 alanda
Ekranı takip etmek oldukça zor.
yapılıyor. 37 bin öğretmenin ataması, en fazla atama yapılacak alan sınıf öğretmenliği.
Birazdan bilgisayar sistemimizden girerek bu sonuçları sizler de ekran başındaki misafirlerimiz de gayet net bir şekilde görebilecekler.
Bunu İngilizce, din kültürü ve ahlak bilgisi, ilköğretim matematik öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, Türkçe, özel eğitim, fen bilimleri, rehberlik ve matematik takip ediyor.
Ekranı kapatmayacak şekilde değerli basın mensuplarımız yerlerini alırlarsa hem ekranları başındaki misafirlerimiz hem bu salonu dolduran ve heyecanlı gözlerle ekranı takip eden misafirlerimiz görmüş olacaklar.
İlk atama kapsamında 35.679 kişi
Canan Solakoğlu, Erzurum Çok Programlı Anadolu Lisesi.
öğretmen olarak göreve başlayacaklar. Yeniden atama ve kurumlar arası atama kapsamındaysa 371 kişi, milli sporcu ataması kapsamındaysa 117 öğretmen göreve başlayacaklar.
Evet. Süreyya Karadurmuş, Kuruyayla, Derya Bayram Sarıkaya,
Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı şu anda salondan ayrıldı ancak buradaki heyecan devam ediyor.
değerli misafirlerimize, değerli öğretmen adaylarımıza programımıza ettikleri için teşekkür ediyor.
Yaklaşık 200 öğretmen var şu anda salonda.
37 bin öğretmen atamasını hayırlara vesile olmasını diliyor.
Nefeslerini tutarak isimlerini görmeye çalışıyorlar.
Teşekkür ediyoruz.
Alkışlar yükseliyor zaman zaman kalabalığın içinden atandığını gören öğretmenler. Hatta burada hemen bir tanesi, biz de ona mikrofon uzatalım.
Tercihim değildi. 41'den geldi galiba.
Peki gitmeyi düşünüyor musunuz Erzincan'a?
Tabii ki gideceğiz.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
8 yıldır bekliyoruz. O yüzden neresi çıkarsa gideceğim yani.
Değerli misafirlerimiz, ekranları takip
Kaçıncı tercihinizdi?
Yani öyle.
etmek oldukça zor.
Biraz zor olacak çocukla ama gideceğiz yani.
5 dakikaya kadar dışarıda sizler için stand olacak ve o standlardan sonuçlarınızı
Öyle mi? Evet.
Kaçıncı tercih?
öğrenebileceksiniz.
Tercihim değildi. 41'den geldi.
Sizleri bu standlar için dışarıda bekliyor
Tercihim değildi yani.
Nere olsa giderim diye mi düşündün?
olacağız.
Aynen aynen.
8 yıldır bekliyordunuz. Şu anda sonunda gerçekleşti. Neler hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Yani inşallah darısı atanamayan arkadaşlara, çok bekleyen kişi var çünkü. Diğer arkadaşlar da inşallah onlar da atanır. Bu heyecanı onlar da yaşar.
Hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz.
O heyecanı biz de bir öğretmen adayıyla birlikte paylaştık. 8 yıldır atama beklediğini söyledi. Nere olursa giderim diye düşünüyordum. Erzincan oldu dedi. Biz de canlı yayında hayırlı olsun dileklerimizi ilettik. Buradaki heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Bir kez daha altını çizelim. Yaklaşık 37 bin öğretmen an itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesi meb.gov.tr üzerinden meslek hayatlarına başlayacak.